Acar Ünlü, herkesin mücadele etmesi gerek. Selimiye ve Bozburun'u ziyaret eden Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, bölgede yapılmak istenen marina projeleriyle ilgili vatandaşlarla görüş alışverişinde bulundu. Başkan Ünlü, herkesi kentine sahip çıkmaya davet ederek, bu mücadeleyi birlikte başlatacağız. Herkesin bu süreçte elinden gelen mücadeleyi göstermesi gerekiyor, dedi. Gündem T V.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Ne haber?
Hoş geldiniz.
Merhaba. İyi mi herkes? Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar, sağ olun. Selam. Abi ne haber? İyisin.
Deniz kirlendi diyorlar şimdiden gelen misafirler.
Sen önce bir köylünün işini çöz.
Evet, bizim kanalizasyon sorunumuz var, her şeyimiz var, sorun ya.
Daha millet vidanjörünü, vidanjörü bitirememiş, bırakamamış.
Evet, biz en önceki sorunumuz o zaten.
Kanalizasyon sorunu var. Tabii. Tabii.
Başkanım, en önceki sorun kanalizasyon sorunu zaten.
Sen kıyıya yüz altmış tane daha ev koyuyorsun. E ne olacak bunun pis suyu?
Evet ya, olur mu? Zaten marina var arkadaki, ne gerek var bir tane daha? Marina küçücük koyda yaşıyoruz, adanın içindeyiz yani.
Tabii tabii tabii.
Yarımadadayız. Hep birlikte arkandayız, destek olacağız hepimiz.
Bu tabii bu sadece bizlik bir şey değil.
Böylece bu işi arkasında olacağız.
Bu işin sahibi sizsiniz.
Tabii.
Yani bu buranın sahibi sizsiniz.
Burası bizim çocuklarımızın, torunlarımıza kalacak yani ileride.
Tabii, tabii, tabii. O yüzden herkes elinden geleni yapacak.
Bunun için bakacağız.
Elimizden gelen mücadele göstereceğiz sonuna kadar.
Tabii.
Göstereceğiz. Özür dilerim bu arada.
Evet.
Her zaman. Bütün ilk konuştuğum söz
Burada madem bir şey yapacaksan önce burada bir tonoz sistemi yapman lazım. Kapasiteyi belirlemen lazım. Herkes istediği yere burada park ederse burası kapalı koy. Olmaması lazım.
Sorunumuz o zaten.
E iki, e sen zaten böyle bir kapasite var burada. Böyle bir yoğunluk, yük var. E bir de marina getiriyorsun. Yani sanılıyor ki bu işi marina düzenleyecek. Hayır. Bunlar vaz mı geçecek bu etraftaki tekneler marina gelince oraya parkı?
Sonuçta ücretli olacak, yine gitmeyecekler.
Daha da kirlenecek.
Daha da kirlenecek. Sonra senin burada ya bu marina niye MUÇEV buraya şey yapıyor, marina yapıyor. Toplam yüz kırk beş tane tekne. yüz kırk beş tane daha ev demek bu. Sen şuradaki karadaki sorunu çözememişsin. Pis su nereye gidiyor? Vidanjörle çekiliyor. Yani vidanjör bulunamıyor. Yaz, yaz günlerinde buralar yangın yeri.
Evet.
Tabii.
Evet.
Ya tabii. Tabii.
Tekneyle balık avlayamıyorsun başkanım burada. Yani marina yapılacak yere balık avlattırmıyorlar.
Tabii. E tabii burası doğal karakteri korunacak alan buralar.
Evet evet.
Alanlar. Şimdi sen buraya marina. Sen arkadaş ya böyle bir şey var mı ya? Bunun iznini verebiliyorsanız. E şimdi buraların iznini de verin. Oraya madem burada Bu işin yapılabilmesi için belli izinler, belli e, kolaylıklar sağlanıyor. Kendiliğinden mi? Yok. Buraya bir derece düşürümü oluyor. Doğal karakteri korunacak alana adam marina yapmaya izin veriyor. E, o zaman arkadaş e, burada da zaten oluşmuş bir yapı var. E, burayı çözelim önce.
Bize iyilik yapılacaksa e, önce çalışan devlet olarak altyapıyı yapsın.
Çalışanlar buradan toplanmış.
Bugün de bu işteki kararlılığımızı size söylemeye geldik. Biz bu işin arkasındayız. Biz bu köylerin, bu doğanın korunmasıyla ilgili adımlarımızı Marmaris'te attığımız gibi buralarda da yapılması gerektiği şekilde olacak bu işler. Yani burada bir yatırım yapılacaksa biz yatırıma karşı değiliz. Yeri doğru olsun, kapasitesi doğru olsun, sürdürülebilir olsun, halkın faydasına, menfaatine olsun, bizim için sorun yok. Aynı zamanda sen buraya yaptığın kolaylığı, sağladığın imkanları, çözdüğün mevzuatları, problemleri kara içinde çöz, köylü içinde çöz. Biz bunun arkasındayız, bunun peşindeyiz. O yüzden biz bu işte sizin yanınızdayız. Yani siz de bizim yanımızdasınız ama bu tabii hep birlikte olacak bir iş. Burada bütün herkesin aynı fikirde, işine, kentine, köyüne sahip çıkması lazım. Burada bugün Selimiye, işte Bozburun'da da aynı şey var. Yani Bozburun'da da limanın içine marina yapılacak. Ya arkadaş yani git dışarı yap bunu. Başka bir yere yap ve, ve niye yani MUÇEV alıyor bir firmaya veriyor. Demin abla söyledi işte. Ben dedi anneannem yaşadı dedi, annem yaşadı dedi, yanda ev var dedi. E ondan şimdi içeri gireceğim dedi. E şimdi bu kadın atasından kalan yerden içeri girecek. Ama gelecek bir tane zengin burada şey yapacak, marina yapacak. Yapsın ama yerinde yapsın, kapasitesinde yapsın. Yapsın ama bu köyün sorunu da çözülsün. Köyleri yıllardır, yüzyıllardır koruyan insanların torunları burada hala bunun cefasını çekiyorken başkası bu işin parasını kazanıyor, sefasını sürüyorsa orada sosyal adalet olmaz. Orada sosyal adaleti bozarsın. O yüzden yatırım gelsin. Ama herkese gelen kuralla gelsin. Evelallah abi. Yanlış bir şey varsa biz sıkıntı yok, üstüne gideceğiz. Ama bu doğru bir proje değil. Yeri doğru değil. Kapasitesi doğru değil. Burada bu kadar sorun varken oraya bir sorun yumağı daha koymak doğru değil.
Yanımızda olmanız hakikaten bize güç verir.
Burayı koruyan, kollayan, sahip çıkan, bu zamana getiren, burada turizm niye var? Bu doğa korunduğu için bu doğaya geliyor değil mi? Bu doğayı kim korumuş? Bu insanlar korumuş. Bu insanların dedeleri, ataları korumuş. O yüzden yine bu insanların ataları nasıl koruduysa torunları da koruyacak. Yeniden yerleşenler de koruyacak. Sizler de koruyacaksınız. Bizler de doğru olduğuna inandığımız, bildiğimiz ve kamu menfaatinin gerektirdiği şekilde Elimizdeki yasal güçle doğru olduğuna inandığımız şekilde sizlerin yanında olacağız. O nasıl bu yatırımı yapmak istiyor? Biz yatırıma karşı değiliz. Biz yerine karşıyız, kapasitesine karşıyız, adaletsizliğe karşıyız. Denizin üstünü çözüyorsan karasını da çözeceksin. Ahlak sorunu, anlayış sorunu, yönetim anlayışı sorunu.
Altyapı lazım bize. Bize marina lazım değil burada.
Tabii.
Önemli olan köyümüzün Selimiye'nin aslında köy bandında durması gerekir. Selimiye'de de o bu mücadele dün beni çok gururlandırdı ama daha da sık olmalı.
Yaşadığımız yere sahip çıkacağız. Yaşadığımız yere sahip çıkacağız. Yapılacak yatırımları da tabii ki yatırıma hiçbir zaman karşı değiliz. Yatırım gelsin. Bunda bir sıkıntı yok. Ama dediğimiz gibi kurallı gelsin, vicdanlı gelsin, hukuki gelsin, ahlaki gelsin. Buranın sorunları varken oraya zenginlik gelsin ama buraya da gelsin. Yani dengeli gitsin iş. Bir tarafı yükseltip de bir tarafı düşürdüğünde ya şu çanaktasın ya. Yani orası
Kapalı bir körfez burası. İşte bu kadar basit yani.
zenginlik içinde, burası fakruzari olmaz. Buranın da sorunu çözülecek. Buranın da sorunu çözülsün. Yatırım geliyorsa oraya da gelsin, buraya da gelsin, kapasitesiyle gelsin. Doğru şekilde gelsin. Bizim derdimiz o. Biz siyaseti yarın işte çocuklar bir tane daha az sorunla uğraşsın diye yapmaya çalışıyoruz. Nasılsınız? Nasılsınız hocam? İyisiniz? Merhaba. Kolay gelsin. Abi hoş bulduk. İyi misiniz? İyi misin? İyi misin? Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz başkanım. Michael. Michael oğlum olur mu? Herkes iyi mi? Allah iyilik versin.
Daha iyi olacağız başkanım.
Nasıl?
Marina olmazsa daha iyi olacağız.
Vallahi marina, marinacılar şu anda gözlerini bu bölgeye dikmiş.
Sonra diyorlar ki sahiller halkındır. Senin iskelen yasak ama marinacıya yüzlerce, sen iki tane masa koyduğun iskele yıkılsın ama yüzlerce teknelik iskeleler yapılsın. Hani neresi doğru ben anlamadım bu işi. Yani yasaksa sana yasaksa ona da yasak. E ona serbestse sana niye yasak? Şimdi bizim daha bunları dengelememiz gerekirken, atıyorum buraya tonozlar atmak, buradaki demirlemeyi kontrol altına almak ve o demirleyen teknelerin pis suyunu almamız gerekirken biz buraya daha bir yük getiriyoruz. Daha karanın yükü çözülmemişken, karanın problemleri daha atlatılmamışken, halledilmemişken e buranın buraya ekleyeceğimiz tesisle soruna yük getiriyoruz. Soruna sorun ekliyoruz. Sen oraya irade koyup arkadaş bunun yapılmasını ben doğru buluyorum, izin veriyorum diyorsan e buraya da izin ver. Bu vatandaş da pis suyunu verebilsin, altyapısını yapabilsin, evini yapabilsin. E sen buraya kümes yaptın, git bir hafta on gün içeride yat. Adam buraya marina yapsın, para kazansın. Yüzyıllardır bu insanlar buraları korusun. Buralar korunduğu için, doğası korunduğu için, çevresi korunduğu için, buralar güzel kaldığı için sen gel buraya marina yap, para kazan. E bu adamlar hapiste yatsın. Bu olmaz. Bu doğru değil. O yüzden burada yapılması gereken şey sosyal adaletin de öncelenerek bir şeylerin yapılması gerekiyor. Köylüyü döv, yatırımcıyı öv. Olmaz. Onu sev, bunu ite kaka. Olmaz. Buradaki sorun çözülsün, halledilsin. Yatırım dediğimiz gibi sen bu adama bir kolaylık sağlıyorsan köylüye de sağla ya. Yıllardan beri niye bu insanlar bu ezayı cefayı çekiyor? Kıyı kenar sorunu olan bir bölge. İmar sorunu olan bir bölge. Şurada yoldan geçemiyoruz. Yolu genişletemiyoruz ya. E burada bir tane arabanın tekerleğinin yarısı suyun içinden geçecek. Ya bu, bu, bu mantıklı değil yani. Bunlar da çözülsün. Yıllardan beri imar sorunu var. Ya çözelim arkadaş ya.
Bu kadar tekneci var, esnaf var.
Bunun önüne çıkacak şey köyün buraya sahip çıkması. Tabii. Kendi hayatına sahip çıkması. E, bunun da yolları var. Bugün olduğundan daha fazla bir araya gelelim.
Yaşadığınız yere, kentinize, ekonominize kendinizin çıkması lazım, sahip çıkması lazım. O yüzden bunu kendi içinizde oluşturup, muhtarlar burada zaten, muhtarlarla birlikte bu işi koordine edip gerekli hamleleri beraber yapacağız zaten. Ama e, bu işin sahibi sizsiniz, siz sahip çıkacaksınız. Biz de elimizdeki kamu gücüyle, hukukla, adaletle sizi destekleyeceğiz. Bu işin doğrusu bu. Ortak fayda ne? Ortak fayda buraların korunması.
Koruma.
Buralarda her şeye karşı çıkmak değil. Korumak demek her şeye karşı çıkmak demek değil. Olması gerektiği gibi doğru yerde, doğru kapasiteyle yatırımlar gelebilir, ona bir şey yok. Ama bu buralara hep birlikte sahip çıkacağız. Buraları hep birlikte koruyacağız. Buraları hep birlikte geliştireceğiz.
Bizim zaten bu işe girerken de herkes elini taşın altına koyarsa tabii ki de hep beraber bu doğaya sahip çıkarız. Üstesinden geliriz. Bu işgalcileri de dün Selimiye'de olduğu gibi burada bozguna uğratırız.
Bu bölgede değişik bir şey var. Yani Bozburun ve Selimiye'nin olduğu yer bakın burası. Bu sit derece alanları. Kırmızıyla işaretli yerler birinci derece sit alanı. Yeşille işaretli yerler üçüncü derece diyeyim ben size. Yani yerleşimin olduğu yerler gibi düşünün. Şimdi burada bu iki bin on bir yılındaki şey. Derecelendirme. Şimdi bu yeni yaptıkları şey de bakın bölgeyi olduğu gibi üçten şey birden ikiye düşürdüler. Şimdi ya şurada adalar var ya, bu adalar niye birden ikiye düştü? İnsan yok, bir şey yok, yapılacak bir şey yok. Yani burada bir sıkıntı var ve bakıyorsunuz burada göze çarpan yer şurada Germe koyu var. Germe koyu şu anda üçüncü, birden üçe düştü. Birinci dereceden üçüncü dereceye düşürdü Germe. Yanında Kuzbükü var. Onun yanında şey var. Ne o? Kocabahçe var. Şimdi arkadaş burası burası birinci derece. Hadi şimdi ikiye düşürdüler. Burası üçüncü derece. Niye? Yani şurada ne oluyor? Bu çizgi neyi ayırıyor da üçten ikiye, birden üçe bilmem ne oluyor? Ya burası neyse burası da bu arkadaş. Ve niye Germe? Kocabahçesi, Kuzbükü bilmem ne hepsi müşterisini Germe'den alıyor. Malzemesini Germe'den alıyor. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Bilmiyorum, ben bildiğim kadarıyla öyle. E. E şimdi buraya sen marina yapacaksın. Bu adamlar nereden beslenecek? Müşteri nereden gelecek? Çöpünü nereden atacak? Malzemesini nereden alacak? Balıkçılar nereden inecek binecek? Yani burasının üçe düşürülmesi belki yarın burada da bir marina projesinin başlangıcının olması demek. Yani başlangıcını attılar belki de. O yüzden bu biraz düşündürücü bir şey bence. Dediğimiz gibi yatırım gelsin ama hepimize gelsin. Yani yatırım bizim olsun diye değil. Hepimizin faydasına olacak şeyler gelsin. Sadece burada bir tane marinayı işleten adam burayı sömürsün, parasını kazansın. E, pisliği, çöpü halka kalsın. Biz orada yokuz. Bunların farkında olmamız lazım ve bir, bir arada olmamız lazım.
Kıyı kenar var burada.
Estağfurullah. Ha? Eyvallah. Hadi nasılsın? İyisin?
Komşumuzun oğlu.